Şimdi biz Kanada'ya geldik. Bu başka bir ülke de olabilirdi.
Hı hı.
Belli bir yaştan sonra gelindiğinde, mesela ben 27-26 yaşında geldim. Artık Türk kültürüne çok hani alışmış, Türkiye'de uzun süre yaşamış. Yani bayağı bir Türk olarak geldim buraya yani ve hani buradaki kültüre entegre olmak biraz zorlayıcı.
Evet.
Belli bir yaştan sonra daha da zor. Bu arada kalmışlık sizce bir avantaj olarak kullanılabilir mi? Yoksa bu aslında bir süre sonra bizi böyle yoracak bir yük müdür sırtımızda?
Güzel bir soru. Yani göçmenlik kolay bir şey değil ve herkese göre de değil. Herkes göçmen olmasın. Yani eğer siz bunu kaldıramayacaksanız psikolojik olarak, işte finansal olarak, sosyal olarak zaten göçmen olmayın. Ama yaşla da alakalı değil. Bakın ben 44 yaşımda göçmen oldum. Ki 44 yaşında işte kendi şartlarınızı oluşturmuş oluyorsunuz Türkiye'de ve her şeyi baştan başlayarak hani Kanada'ya geldik ve çok mutluyum. Yani hiçbir zaman da keşke gelmeseydim demedim. Ama hani sosyal medyaya baktığınızda pek çok kişi var böyle. Keşke gelmeseydik, işte şöyle oldu böyle dönenler var. Okey, hani olabilir. Sonuçta bu çok ters bir şey de değil. Ama iyi analiz etmek gerekiyor. Yani ben nereye gidiyorum, ne yapacağım, nasıl olacak? Bir strateji belirlemek gerekiyor. Bu strateji ortada yoksa zaten çok büyük ihtimalle zor olacak sizin için süreç. Yani ben bunu hep satranç oynamaya benzetiyorum. Yani bir 5-6 hamle sonrasını düşünemiyorsanız tavla oynayın. Satranç oynamayın. Ki tavla da aslında stratejidir ama hani satranç kadar değildir diyeyim. Hani daha da ilerisini görmeniz gerekiyor bir şeyler için. Yani günü kurtarayım, şöyle bir hamle yapayım dediğiniz zaman o bir yere varmıyor. Yani bir ev değiştirseniz sabah kalkınca bir dakika ben neredeyim diyorsunuz. Her türlü değişim süreci aslında o şaşkınlığı getiriyor beraberinde. Önemli olan dediğim gibi işte o adaptasyona yatkınlık. Katı kurallarım var, ben böyleyim, böyle de olmasını isterim. Aynı düzenimi istiyorum falan gibi bir bakış açısı yani bir yere varacak gibi değil, sizi de mutlu edecek gibi değil. O yüzden en büyük yetkinlik sahip olması gereken adaptasyon ve yenilikçilik.
Değil mi?